Birinci Dünya Savaşı'nda Erzurum, Çarlık Rus ordusunun ilk hedefi üzerindeydi. Erzurum, on altı Şubat bin dokuz yüz on altıda Ruslar tarafından işgal edildi. bin dokuz yüz on yedi yılında Rusya'da Çarlık rejimi yıkılmış, Bolşevikler ülkede duruma el koymuşlardır. Rusya'da bu yönetim değişikliği üzerine Ruslar işgal ettikleri Doğu Anadolu bölgesini boşaltarak ülkelerine dönmeye başlamışlardır. Ancak Doğu Anadolu'da Ermenistan hayaliyle yaşayan Ermeniler süratle silahlanarak Erzurum ve çevresinde soykırıma giriştiler. Erzurum Rus ikinci Topçu Kale Komutanı olan Tverdokhlebov, Ermenilerin bu kanlı hareketlerine sadece seyirci kaldı. Erzurum'a giren Türk birlikleri şehir içinde iki bin yüz yirmi yedi şehit defnetmişler, ayrıca Kars Kapı'da da iki yüz elli ceset bulmuşlardır. Kazım Karabekir Paşa on iki Mart sabahını şöyle dile getiriyordu. Erzurum'da halk gözyaşları içinde kimi babasını, kimi kardeşini yakılmış ya da süngülenmiş buluyor, saçlarını yoluyordu. Sokaklarda canlılıktan bir iz bile kalmamıştı. Yerlerde çocuk, kadın ve yaşlılar kanlar içinde yatıyordu. Ermenilerin yalnız son gece on bir on iki Mart bin dokuz yüz on sekiz, üç bin Müslüman Türk'ü öldürdüklerini Erzurum'daki Rus yarbayı Tverdokhlebov anılarında şöyle ifade etmiştir. Demiryolu istasyonunda sanki bir mezarlık ölülerini dışarıya çıkarmıştı. Cenazeler arasından geçerek feci duruma gözlerimizle şahit olduk. Bilhassa Tahtacılar semtinde karşılıklı yer alan Osman Ağa ve Mürsel Paşa konaklarına doldurulup yakılan ve katledilen Erzurumlular insanı titretiyordu. Erzurum'da resmi belgelere göre dokuz bin beş yüz altmış üç yerli Türk, Taşnak Ermeni çeteleri tarafından şehit edilmiştir. on iki Mart bin dokuz yüz on sekiz tarihi Erzurum Kalesi'nin beklediği kutsal sabahtır.
Bir on iki Mart günü zamanın saygısı altında kalan, hatırladıkça kanayan bir yara içimizi sızlatır. Sevincimizi, gözyaşlarımızın ıslaklığı, mutluluğu kederimizin hüznü, hürriyetimizde kanımızın pahası, yaşamamızda Türk olmanın gururu, bayrağımızda varlığımızın manası vardır ve saklıdır. İşte on iki Mart, kutlu günümüzün bizlere hatırlattığı bu duygu ve fikirlerdir.